Ya, sen yine yaşlı değilsin. Sen 87'sin de. Ben daha çok şeyleri soruyorum bu. Akraba şeceresini, ataları soruyorum daha çok. Şimdi sen babandan başla.
Babam Davutlar'dan.
Baban Davutlar'dan,
Anam Yörük, Antalya'dan.
Antalya'dan. Baban ismi Halil.
Halil.
Evet. Baban, dedenin ismi ne?
Dedem ise Ahmet'miş, o Harp'te kalmış.
Evet. Hangi harpte kaldı?
Dur şimdi Sivas'ta, Sivas asker buymuş ya.
Cephesi.
Sivas askerler buymuş diye orada.
Sarıkamış'ta.
Sarıkamış'ta. Ha.
Sarıkamış'ta mı kaldı, Çanakkale'de mi?
Sarıkamış'ta.
Öyle mi? Ha, benim dedem de orada kalmış ya.
Çoğu orada kalmış işte Sarıkamış'ta.
Evet, Sarıkamış'ta, evet.
Çanakkale'ye gittim ben. Gezdim. Öyle at bulamadım.
Yok.
Davutlar'da değil öyle yok.
Bizim babamın halasının oğlunun ismi var. Evet. Şimdi dedenin ismi Ahmet.
Ahmet.
Onun babasını biliyor musun?
Onu bilmiyorum abi şimdi.
Dedenin kaç kardeşi varmış?
Dedemin bir kardeşi var. Burada Sarı var. Hala da dayı uşağı diyorlar ama hangisi dayısı, hangisi halası onu bilmiyorum.
Dedenin kız kardeşi var mıydı?
Dedemin vardı.
Kız kardeşi. Ha?
Var, halam var. Bulanıklı.
Halan. Kim o? Ne derler? Babanın değil ama dedenin.
Dedemin bilmiyorum.
Dedenin erkek kardeşi kim dedin sen?
Umar emmim var, Davud Umar var, Osman emmim var. Onlar oğulları. Bunlar oğulları.
Bir dakika.
Babam, Umar emmim, Osman emmim.
Omar emmin, Osman emmin. Üç kardeş mi?
Heh, üç küçük kardeş.
Hepsinin babası Ahmet.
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 Bulanık'tan da bacı kız derler, halam var. Bacı kız derler.
Bacı kızı.
Ha. Şimdi o oğlunu zabık derler oğlunun birine.
Ha, öyle mi? O zabıklar sizden mi ya?
<laughs> Halamın oğlu zabık.
Öyle mi?
Ha.
Ha.
Ha, biz de ses şöyle.
Dedenin başka kardeşi var mı?
Dedem başka yok, bilmiyorum abi.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum. Onu da Şaban'ı bulacaksın.
Şaban'ı bulacağım.
<laughs> Şaban.
<laughs> Bak herkes Şaban tarif ediyor. Sizin sülalenin ismi Davutlar değil mi?
Dolayısıyla Davutlar.
Davutlar. Evet.
Esası Çıkımetli de Davutlardan. Onlarla akraba oluyor. Nasıl akraba oluyor bilmiyoruz.
Evet.
Onlar da biz dedelermişiz esası. Davutlar yanında duruncuk tabii eskiden büyüğün yanına sığışırlarmış.
Esas Davutlar öbürleri mi?
Ha, onlar biz dedelermişiz.
Dedeler ha.
Ha. Buranıkta Sarı Varad'ın öldü. Haloşay'dan. Şeyde Göce deresinde vardı şey. O da hala dayı uşağı babam birle.
Kim o?
Aklıma geldik diyemez işte ya. <laughs> Biliyorum da.
Biliyorsun, biliyorsun yine. Şeygil kim? Koreligil kimlerden?
Kur'an Davutlar onlar.
Kınacı Koreli. Onların babası kim?
Davut.
Davut Hüseyin.
Davut.
Davut Hüseyin senin neyin oluyordu?
Davut bir şeyimiz olmuyor. Yalnız babam onun yanına sokulunca akraba demişler. Öyle de gidiyor.
Öyle mi?
Ha.
Ha, yetim kalınca ona sığınmışlar.
Ona sevmişler.
Akrabalık yok mu onlarla?
Yok yok, onlarda yok yok yok.
Bir daha vardı, Hörnün Hüseyin vardı. O kimdi?
Onu var ben de bilmiyorum. Onun iki tane yeğeni vardı.
E
Biri Hürü, biri de Güllü. Güllü Gökler Mustafa'ya vardı, öldü. Bizim evden aldı kaçtı. Öldü. Hürü Koca'ya varmadan öldü. Bu sefer onlar Yeni Arif'in akrabasıydı. Onlar ölünce Hürü'nün üstünden tarihte Yeni Arif aldı aldı çıktı. Kanlı yıkını, o Yeni Arif'in şey var, ağaç var ya şimdi.
E
O Ferhat Hürü'nün üstündü. O ölünce aldı ellerinden aldı.
Ha. Bir dakika, bu Hörnün Hüseyin'in çocukları mıydı? Hanımı mıydı?
Hanımı da değil, dayı, dayı derlerdi niye?
Allah Allah.
Ha, dayı derlerdi.
Dayı derlerdi.
Ha, dayı derlerdi.
Yeni Arifgil'dendi öyle mi?
Yeni Arif.
Birisi Güllü mü dedin?
Güllü.
Güllü kime evlendi?
Şey, Gökler Mustafa ile evlendi.
Evlendi. Öldü mü sonradan?
Sonradan öldü.
Öldü.
Hatta bizim otluk da vardı Dambaş'ta. Otluktan kaçtılar. Ben de biliyorum onları.
Ama nasıl otluktan kimin kızıydı o?
İşte Güllü kimin kızı olduğunu bilmiyorum.
Ah.
Dambaş'ta otluk yığılı biliyor musun?
E
Ha, o öyle çekene oradan kaçtılar.
kaçtılar.
Onu biliyorum. Anam kaçın kaçın dedi.
Bak.
Kaçtılar. Hatta babam götürdü örüntüsünü. Babam ağır gitmiş at arabasında. Onlar bir eve karakola var ifade versin diye.
Ha.
<laughs> Örüntüsü bir eve.
Öyle mi?
Bir de bir kara köpeği vardı. Bunlarla öyle uğraşır örüntüsü.
<laughs> Akraba değil miydi size?
Değil, bize değil abi. Varsa Davutlar akrabaydı.
Hmm.
Ha, çünkü Davutlar hep biriydi.
Evet.
Ha.
Sizin bu Konya'nın ilçelerinde var akrabanız değil mi bir de?
Var. Babam dayısı uşakları var.
Babanın dayısının uşakları.
Ha, ha. Gundul'da var. Onlar Argören'de var. Okçular'da var.
Tamam.
Ha.
Başka?
Başka var o yana da diyor.
Şimdi geldik şeye, annenin sülalesine. Veya önce nenene söyleyelim. Nenenin ismi neydi?
Hangi?
Ahmet dedenin hanımının ismi neydi?
Helime.
Halime.
Ha.
Ha, o kimlerdendi?
O Gundul'dan.
Kundulu'dan.
Ha.
Ha, sen Kundulu'daki o Akolan Makolan onlara öyle akraba oluyorsun. Onun kardeşleri kaç kişiydi?
Ha. Valla onlar üç kişi. Şimdi bir de şey var. Deredevesinde kesmez diyor, kesmen diyorlar ya.
Evet.
O da Babamın dayısının kızıymış.
Babanın dayısının kızı.
Ha, dayısının kızı.
Ha.
O bir ayrı, ayrı da o da ayrı.
Evet. Şimdi ebeni şey yapıyoruz. Halime eben. Onun kardeşleri sayamadın.
Telefon açsın gelsin lan.
Kim?
Şaban.
Şaban köye gitti.
Köye mi gitti?
Köye gitti tabii. <laughs> Şaban biliyor mu?
O yazıyor.
Tamam, ona soracağım o zaman. Tamam.
Ha, yazıyor abi. Diyelim ki benim kaç tane çocuğum var, kaç tane şeyim var, yazıyor.
Tamam, Şaban'a ona soracağım.
Ha, Şaban'a soracaksın.
Sen ebeni biliyor musun?
Efendim biliyorum canım.
Öyle mi?
He, babam biliyorum ben. Ben anamın anasını da biliyorum. Anamın anasını da biliyorum, babamın anasını da biliyorum.
Annen annesini biliyorsun öyle mi?
Biliyorum, biliyorum.
Annen annesi Antalya'da mı öldü?
Şimdi Antalya'dan gelmiş. Ha,
Yoksa?
Antalya'da öldü anamın anası.
Evet. Senin başka teyzen meyzen var mı?
Yok, başka yok. Bir dayım var, bu da ana bir baba ayrı.
Ha.
Ha.
Kim o dayın?
Bu öldü. Köselerde.
Köselerden ha.
Ha.
Lakabı neydi?
Kabaş el derlerdi.
Tamam.
Kabaş dedin mi kim olsa birine.
Tamam, tamam.
Oğlu var, Deli Muhtar değil, Ali Osman.
Tamam, tamam.
Ha.
Bir tanesiyle tanıştım artık. Tamam.
O zaten büyük o Veli var.
Hmm.
Onun küçüğü Ali Osman var. Hasan var. Bir de Zeynep kızı var. Kızı da öldü. Kızının da bir oğlu var Şükrü.
Evet.
Hem bir çeri var hem 500-600 geçisi var.
Oo.
O onlar üzerine.
O da köselerde değil mi?
O uzak şeyde, Kızılkaya'da.
Kızılkaya'da mı?
Kızılkaya'da.
Ha.
Hatta ben geziye gittim hemen orada bir ziyaret ederdim ben.
Yapma ya.
Ya ben yapayım. Şu 8 kesti. Ben aşı vurulduk ya bir zaman.
Evet.
O aşıdan hasta oldum. Tamam. O aşı benim ofide.
Yapma ya.
Aşı vuruldum. Bu torun da vardı. Onlar gezmek için gidin dedi. Buraya evin önüne geldi. Buraya oturdum. Bir cigara yaktım. Cigara bir zehir gibi geldi o biçim. Telefon açtım. Kızım vallahi durum böyle böyle. Baba var evde.
Evet.
Geldiler beni aldılar hastaneye. Hastaneye yattık. İşte araştırmaya.
Evet.
Açmaya yattık. Bir şey yok dediler. Sağ geldik. Baba Kezban dedi kızım yine. Baba ben seni vallahi beğenmiyorum dedi. Kızım al işte el telefonu. Çek gelsin bir araba daha dedim. Ambulans geldi. En önde oturuyoruz orada. Gel dede dedi. Söyle bakalım derdin dedi. Dedim bak işte durum böyle böyle. Şöyle şöyle oluyor. Ben seni tıpa götüreyim dedi. Peki dedik. Buradan bindik tıpa. Tıpa vardık biz. O hastalık seni dedi. Ondan geçtim seninki benim bağırsakta düğülerime varmış. Orada bir ameliyat ettiler.
Bak hele ya.
Ondan geçtim bu hastalık başladı benim tamam ha.
Başladı ha.
O şeyden beri hasta
Yo yo iyisin, geçmiş olsun ama iyisin.
Ya hiç iyiydim ya çok iyiydim.
Vallahi iyisin. Yok. Ağrınsızın yok, bir şeyin yok evet.
Yok vallahi yok canım. Yani bir zor daralım var.
O bağlarsın, bir şey yaparsın, torba takarsın, bir şey yaparsın yani.
Ama ona kızım yapıyor. Ben yapmıyorum doğru, doğru.
Evet. Evet. Ne güzel.
Allah razı olsun.
Hayırlı evladım var bak. Çok güzel.
Sırtında götürüyor, getiriyor.
Maşallah.
Aramızda kalkmalı. Hastaneye. Orada gidip geliyor.
Çok güzel.
Hı.